Sensiz bayramların tadı yok be annem. otuz bir Mart iki bin yirmi tarihinde sonra sensiz bir hayat başladı. Sensiz ikinci bir bayram daha geçti ama tadı tuzu kalmadı. Her arefe günü yanına gelir, sarılır, öper, koklardım. Sensiz bayramların tadı yok be annem. Bu bayram ne sen vardın ne de kimse. Sensiz bir bayramın tadı yok be annem. On bir evlat yetiştirip evlendirdin. Her birinden olan torunları sevdin, sevdirdin. Bu dünyada her halinle bize rehberdin. Sensiz bir bayramın tadı yok be anne. Küçük bir dünyam vardı seninle. En küçüğündüm, hep yatağında büyüttün ninilerle. Yanına gelirken biraz geç kalsam endişelenir, üzülürdüm. Bu arefe gidemedim, bekleyen de yoktu annem, çünkü sen yoktun. Bir daha hissedemediğim kokunu özledim annem. Mezarının başına geldim, selam verdim ama cevap alamadım. Babam ile yan yana huzur içinde uyuyordum. Bir süredir rüyalarıma da gelemez oldum. Oturdum, ağladım, Yasinler, dualar okudum. Yoksa sen bana küstün mü be annem? Sen gideli köyüme gitsem de tat tuz olmadı. Evin yanında oh çektiğin, nefes aldığın yeri de bulamadım. Balkondan Seregace'ye bakıp selam veriyordun. Tam karşında yatan Cemal Efendi'ye, Emine kızına dualar okurdun. Hayatını sana feda eden Fatma neneyi komşuları anardı. O günleri anımsayarak ağladım be annem. Büyüyemedim mi ben annem?
Seni her zaman anıyorum. Ama daha çocukken annelerini kaybeden Enes'i, Sibel'i, torunun Ayten'in geride bıraktığı Mehmet'i, Efe'yi ve Samet'i. Utandım onların yanında. kırk sekiz yıl beraber yaşadıktan sonra annem deyip ağlamayı. Acaba ben büyümedim mi be annem? Neden senin kokunu unutamıyorum annem? Başımı dizine koymayı, saçımı okşamanı, canın seni öptürmek zorunda bırakmasını, Asya'ya kızamın bakile demeni, miski amber kokunu özledim be annem. Seni çok ama çok özledim be annem. Yaratan Allah, ebedi aleme irtihal eden anne, baba ve tüm akrabalarımızı rahmetiyle muamele eylesin. Amin.